Öldürün beni sultanım.
Demek ölmek dilersin.
Geri dönmene sevindim Notaras.
Yeğenin Hayrettin'le yola revan olacak.
Bu vazife büyük fetih içindir.
Sultanım, Notaras Konstantinos'un yanına dönmüş.
O silahlar surlarımıza doğrultulmamalı.
Korkmak kaybetmenin kardeşidir.
Nasipse armağanların en mukaddesini vereceksin.
En mukaddes olan ben değil miyim artık sultanım?
Ayşe Hatun olduğunu unutma. Kaygılarına yenilme.
Sen Hayrettin'imi muhafaza eyle Allah. Senin ayağını taş değdiği yerde ben aksak kalırım.
Hasan. Haydi aslanlarım!
Benim de ona bir sürprizim var.
Gelin bakalım.
Mehmed Fetihler Sultanı yeni sezonuyla Salı günü T R T bir'de.